Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Zeynep'le Piggy oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar tam da harita seçiliyormuş. Acaba aa arkadaşlar Traitor diye yeni bir şey gelmiş. Çok merak ediyorum arkadaşlar, bu şeyi hiç görmedim.
Ben de. Ben
Arkadaşlar umarım yeni site haritalar, haritasını seçmişlerdir. Ben biraz geç geldiğim için videoya başladım.
ben de.
Ee, acaba hangi harita? Umarım arkadaşlar şeydir. Aa, yeni harita arkadaşlar, çok mutlu oldum çünkü size gerçekten yeni haritayı göstermek istiyorduk.
Ben. Aynen arkadaşlar.
Evet, yeni haritada yeni şey çok güzel oldu gerçekten.
Hadi bakalım başlıyoruz. Kankacığım.
Tamam.
Arkadaşlar bu kıyafetler bir de özel kıyafet, özel terzileri diktirdik. Bunlar piki kıyafetleri.
Ne alaka ya? <laughs> Arkadaşlar Zeynep şu an saçmaladı. Ne dediğini hiçbir şekilde anlamadım. Küçük kız burada bir şey buldun mu? Bulmamış.
Küçük kız kanka, küçük kız deyip takıyorsun hep şeyleri ya.
Aa, e bura aynı yer. Nasıl oldu o az önce?
Kanka piki uyanmış, mış, mış.
Boş ver. Sen o Piggy, gıcık Piggy.
Bunu söyleme.
Kötü Piggy seni.
Ama Piggy uyanmış.
<laughs> Ya yeşil kart nerede? Yeşil kart bulmam gerek.
Çıkart hemen bulayım.
Ben aynı yerlerde dolaşıp duruyor muyum? Hiç anlamadım. Bu, niye kaçtınız?
Ben
Umarım burada Piggy yoktur.
yok bence.
Kanka burada hiçbir şey yok. Gel. Buraya gelmek.
Allah öldüm ya.
<gasps> Bismillah.
Hatta koymayı unutuyorum ya. Öldüm yine.
Arkadaşlar risk alıp at. Aa! Arkadaşlar önüme çıktı. Nasıl bir şey? Kanka öldüm.
Ben öldüm.
<laughs> Maalesef Zeynep'i izleyeceğiz.
Kanka ben de öldüm.
Aa, ne yapacağız o zaman?
Hayır. Öldüm.
Arkadaşlar bu Traitor'dakiler çok güzel oynuyor. Hemen herkesi öldürdüler.
Aynen ya. Gö- Göremedik kızı. Kızı göremedik.
Arkadaşlar bir kişi ka- Aa, oyun bitti. Evet arkadaşlar, yani ben bir daha Traitor'u seçmeyi düşünmüyorum. Nasıl ya, bir şey çok hızlı öldüler.
Ben de istemedim.
Çünkü biz size bunu göstermek istiyoruz. Bu yüzden bir dahakine e, player seçeriz.
Aynen. Hadi bakalım. İki pro iki nuba karşı.
Kanka hangisi?
Ben City'yi seçtim ama yeni harita diye bunu arkadaşlara göstermek istiyorum. Yeni haritayı geçmek, geçmek istiyorum.
Ben de.
Zeynep'le umarım başarabiliriz. Ben Player seçeceğim bu sefer. Çok hızlı bitti. Infection çok zor. Infection'da zaten zor oluyor. Zaten bir de arkadaşlar bir bot piggy var yani. Ee, arkadaşlar büyük anne piggy var bir de onun üstüne. Aha!
Sen, sen misin?
Evet. Çok şaşırdım şu an.
Aa, ya of kanka ya of ya. Ben demiştim ama sana. Çorabını giy demiştim ben sana. Aa.
Ne alaka? Arkadaşlar neyse artık biz de piggy oluruz. Sorun değil benim için. Benim böyle pandalı bir piggim var. <laughs> Geleceğim. I see you, I see you. Granny'ydi ama. <laughs> Şurada bir oturayım ben de piggiyim ama dinlenme hakkım var. Vallahi arkadaşlar size yeni haritayı göstermek istiyorum ama ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Ben Piggy oldum. Çok kötü. Hmm.
Allah. Kanka uyandım.
Biliyorum. Yeah, I see you. Dur ya.
Kanka çimen buldum. Çimen.
Neredesiniz? Kanka çimeni sakın verme. Çimeni verirseniz öldürürüm size. Aa, bot Piggy. Büyük anne, büyük anne yakala küçük kızı. Ben şuradan sıkıştıracağım, sen de oradan. Küçük kız, I see you. Aa, küçük kız, I see you. Büyük anne, büyük anne. Yakala. Aa, buradan geçiş yokmuş. Ben küçük kıza. Neyse ben başkasını yakalayacağım. Büyük annem onu yakalıyor zaten. <laughs> Büyük annem benim. Seni öldürürüm.
Kanka sarı anahtar nerede biliyor musun?
Hayır. Küçük kız. Gel gel gel, kaçma kaçma, hiç kaçma. Büyük annem oradan geliyorsa seni sıkıştırırız. Yok gelme. Büyük anne bir işe yara ha. Şaşarım işe yara.
Kanka pembe bir şey var yanında. Kurtar beni.
Gel bakalım, gel gel gel. Kaçış mı var? Kaçabileceğini mi sandın?
Sen ne diyorsun ya?
Kanka ben birini <laughs> kovalıyorum. Bir kızı kovalayıp duruyorum. Kızı bir türlü yakalayamadım. Nasıl bir şey bu? Hiç hızlı koşmuyor Pig'im. Keşke biraz hızlı koşsa.
Aha çimeni bu istiyormuş.
Kanka onu çimene verme. O beni yakalayacak.
Aa küçük kız merhaba.
Aa, ne?
Hey, kanka karşıma çıkması güzel oldu.
Kanka sen neredesin? Ben seni kaç saattir bulamıyorum.
Ben bir mor saçlı kızı yakalamaya çalışıyordum. Dur. Bir tane çocuk gördüm. Öyle duruyor orada. Kanka çimeni vermedi.
Burada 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 peki burada peki burada.
Benim. Kanka o benim büyük annem. Büyük anneme laf söyleme sakın.
Aa. Tıt. <laughs>
<laughs>
Ay yine yukarıya çıktım. Bu ne ya? Ha, burada işte.
Büyük anne. Büyük anne yakala yakala. Zeynep'i yakala.
Nereden gittiğimi bilmiyor ki.
Ben bulurum seni. Sorun değil. Büyük annem yakalamasa bile. Küçük. Küçük birini mi gördüm? Şurada biri mi vardı? Dur. Yok. Aa varmış, bakın var. Bakın biri var dedim. Merhaba. Büyük annemle kızı kovalıyoruz. Çok fenayız ha.
Yok yok.
Büyük anne sen orada.
Ama
Sıkıştır sıkıştır büyük anne. Aa Zeynep Hanım. Ben Zeynep'i sonra yakalayacağım. Hehehe. Ya kanka kıza neden orayı gösteriyordun? Bilmiyorduk kız öyle bir yerin olduğunu. Dur dur. Seni rahat bırakıyorum. Heh. Oh be. Kanka.
öldü. <laughs> Ya gülmeme, gülmemen gerekiyordu. Defne anne beni dövdü.
<laughs> Büyük anne dur yavaş git.
Kanka bir kişi kaldı.
Ninesin sen.
O kişi de nerede söyleyeyim mi?
Ne söyle de kazanalım.
Böyle şeyin şeyin içinde, neyin içinde? Öyle bir yerde ki ben.
Neyin için? Ya niye saklanıyorsun arkadaş? Kaçmaya çalışsana.
Ha?
Şuraya bakalım. Burada yok zaten. Büyük ihtimalle evet yok. Büyük annem yakalayacak seni. Ben yakalayamasam da. Kanka nasıl bir yer? Tarif etsene.
Ben de bilmiyorum ama öyle bir yerde ki.
Yukarı katlarda mı? Aha gördüm küçük kız.
Mor saçlı kanka.
Ee, ben kovalıyorum.
Emin misin böyle bir ama? Böyle çömelmiş bir yerde bekliyor.
Ben şu an bir kızı kovalıyorum. O başka bir kız herhalde, daha yeni geldi. Küçük kız öldüreceğim seni. Kaçmak, kaçmak sana yaramıyor. Gel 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 gel. Kaçabileceğini mi sandın? Kaçamazsın. Nerede çömelmiş? Nasıl bir yer o? Kanka bot senin olduğun yerlere gidiyor bot.
Bak, bak, hatta üç
Hiç kapanımı harcamadım. Şuraya bir kapan koyayım.
Kanka sadece bir kişi kaldı. O da bir odanın içinde sanki.
Odanın içi. Odaları ara. Kapı kapalı mı? Onu görebiliyor musun? Burada yok. Dur şurada kapının arkası. Aa, bir dakika. Burada bir yer var. Buradan gitmiş olabilir mi? Ben geldiğim zaman.
Kanka diğer odaya çıkmıyor mu?
Evet. Dur bakayım. Allah Allah. Böyle karanlık.
Kanka, olduğu yerde bekliyor.
Karanlık bir yer mi? Aydınlık mı?
Kanka karanlık değil bir odanın içinde.
Odanın içinde olduğuna eminiz.
Aydınlık.
Kanka bütün odaların içine baktım. Kız yok ki.
Kanka dakika kaldı. Hatta iki. iki.
Burada bot var. Kızı vallahi bulamayacağız.
Kanka alt kata bak.
üç dakika kaldı. Ama kız da kaçamayacağı için biz yeneceğiz yani. Buralara baktım değil mi? Sanki burada gibi geldi. Yok. Bir alt kata bakalım. Buraya baktım mı?
Hala.
Buraya baktım. Dur. Buranın kapısı açılıyor mu? Yok, daha buraya anahtar yapmamışlar.
Kanka iki dakika.
Ha, buraya da açmamışlar. Ben niye açmaya çalışıyorum? Açılmayan kapıyı. Aa, diğer apartmanda olabilir. Koş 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 diğer apartmana. Arkadaşlar ben onu hiç düşünmedim. Sadece bu apartmanı aradım. Yandaki apartmana bakalım bir de. Kesin burada da. Hmm, burada kesin ya. Süre az ama. Umarım buluruz.
Galiba oradaydı. Evet kanka orada orada evet. Öbür odada öbür odada.
Küçük kız. Bıcık.
Sonunda kanka.
Kanka.
Yap.
yüz on piggy parası vermiş bana.
Arkadaşlar biraz uzun oldu ama
Bunu alabiliyoruz ama ben biraz biriktirip başka bir şeyler alacağım.
ben.
Evet, son oyun turumuza da girelim. Bir dakika, şuna bir bakmam gerek.
Bebeğim. Geliyorum lütfen.
Ne ne ne.
Kanka hangisi?
Ee, arkadaşlar ben City diyorum çünkü ben siteden çıkmak istiyorum ve size göstermek istiyorum. Dediğim gibi.
Ben birinci apartmanı gördüm ama ikinci apartmanı çok göremedim ben.
Hmm.
Oraya saklandım ya.
Ben yine player diyorum.
Aynen player daha güzel.
Evet, Traitor çok zor arkadaşlar. Biz orada direkt öldük ve bot, yani sanırım orada iki tane bot mu var hiç anlamadım.
Ben değil mi? Ben
Öyle hızlı koşuyorlar ki botlar yani. Ben...
Aa, hayır ama ben de olayım ya lütfen. Neyse ama kankam yanımda olacak. Kanka bu arada çimenine e, şeyleri verelim yardım etsin bize.
Evet.
Ben çimenin nerede olduğunu bilmiyorum galiba yani.
Ben görmüştüm.
Hiç az.
Piggy iken.
Ben de bilmiyorum. Kanka ilk önce çimeni yukarıdaydı. Yukarı kattaydı galiba. Ben nereden gidiyorum ya?
Kanka boşver, çimeni şimdi kullanmayalım. Bulduğun anahtarı ya da bulduğun bir şey al aldım ama. Piggy birden yanımda başlayacak ya. Öleceğim vallahi.
Ana elimden geçti beni öldürme. Sana çimen vereceğim. Ne kadar güzel bir çimen nerede?
Sarı anahtar nereye için kullanılıyor? Biliyor musun?
Bilmiyorum. Kanka, ben sana.
Ama büyük anne beni kovalıyor. Büyük anne. Büyük anne. Yapılmaz büyük anne. Allah, bir tane Piggy de buradan çıktı. Ya kovalamayın beni. Benim ne suçum var ki? Hoppa bay bay.
Ben öldüm.
Ne? Aa hadi. Hadi sizi salmışlar güzel. Büyük anne geliyor. Büyük anne gelme. Büyük anne öleceksin. Büyük anne bay bay.
Kanka ben öldüm.
Ha ha ha. Ya büyük anneyi niye bir şey yapmadınız? O da çok güzel oynuyor.
Arkadaşlar bu arada bu son turumuz. Yani e, oyun bittiğinde kalkmamız gerekiyor.
Piggy'yi kapatacağız. Belki bir tane daha video gelir. Bilmiyorum.
Bu sarı anahtarı ne yapacağım ben? Diğer binada kullanacaktım sanırım ama bilmiyorum. Burada bir yerde gör.
Ya diğer binada kullanacak, kullanacaksan niye öbür binada bu anahtarı yani?
Aa, bu binada.
Biraz saçma.
Aa, burada, burada, burada kullanacağım.
Buldun işte.
<gasps> Aa.
Ne ya? Kanka.
Fake atacaktım büyük anneme.
Kanka niye öldürdün?
Neyse arkadaşlar, sorun değil. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.